Anne nasılsın, iyi misin?
Çok şükür iyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim ablacığım. Biraz dinlendirelim mi seni?
Dinlendir bakalım.
İstersen aç sandalyeyi otur. Dinlen. He? Aç aç.
Haydi otur. Haydi oturayım bakalım.
Aç iki laflayalım seninle, iki muhabbet edelim.
Haydi lan. Haydi edelim bak.
Nereden geliyoruz böyle?
Yürüyüş yaptım şöyle. He, yürüyüş, yürüyüş.
Yürüyüş yaptın. İyi, ne güzel. Yürüyüş sağlıktır.
Aynen öyle.
Ee, böyle.
Dinlene dinlene de gidiyor.
Ne güzel. Nasıl çarşı pazar nasıl abla?
Evet. Vallahi çarşı pazara bakmaya hiç halim dermanım yok. Nasıl?
Kim gidiyor alışverişe? Sen mi?
Eşi, eşim gidiyor.
Ee, sağ eşiniz.
Ben yalnızca yürüyüş yapıyorum.
Çocuklar yanınızda mı?
Çocuk yok.
Yok çocuk.
Ha, yok, yok.
Bir ayva, hani bir Köroğlu bir ayvaz derler ya.
Ha, onu doğru söyledim.
Öyle değil mi?
Aynen öyle.
Nasıl bir sıkıntımız var mı?
Çok şükür.
Yok.
Ş- şimdilik.
Elhamdülillah.
El.
Elhamdülillah. Peki abla, nasıl bir Türkiye'de yaşamak istersin?
Ha.
Hayalini kurduğun bir ülkeyi anlatır mısın? Var mı hayallerin?
Hayal olmaz olur mu? Şöyle ba- şöyle bahçeli güzel bir evde oturmak isterim.
E söyle.
Ama şu anda beton yığınındayım.
Beton yanındasın.
Evet, güneş görmüyorum.
Hı.
Ha, hava alamıyorum. İşte böyle dışarı çıkınca hava alıyorum.
Tamam, güzel. Genel olarak böyle ülkede ne gibi böyle güzellikler istersin? İnsani davranış olsun, işte çarşı pazar, ekonomi olsun.
Evet. E, insan, insanlıkla zaten ölmüş şu anda.
Hı.
Hal hatır soran yoktur. Öyle.
E ben sordum işte.
E, arada bir tane çıkıyor işte.
Bak arada bir tane çıkıyor.
Arada bir tane çıkıyor.
Biraz değer yargılarımızı kaybettik mi sence?
Hem de nasıl?
Eskisi gibi değil miyiz?
Değil değil, mümkün değil, mümkün değil.
Değiliz. İşte yani diyelim ki bunları hayal ediyorsun o zaman. Yine o eski güzellikleri.
E tabii ki. E tabii ki eski komşuluğu, eski eski komşuluğu, ondan sonra hısım akrabayı hepsini hayal ediyorum ama elime geçmiyor.
Eski konu. Heh. Heh. Heh.
Bitti.
Artık akrabalıklar da bitti gibi.
Bitti bitti.
Değil mi?
Arkadaş, arkadaşlık da bitti.
Akrabalıklar bitti. Arkadaşlıklar, dostluklar bitti.
Evet. Evet, hepsi bitti.
Her şey menfaate mi dayanmaya başladı?
Aynen öyle.
Öyle değil mi?
Varsan bir selam veriyorlar, yoksan yok.
Öyle diyorsun.
Durum öyle.
Peki dinlendin mi?
Dinlendim.
O zaman sana iyi günler diliyorum.
Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sağlık, afiyet, huzurlu bir hayat diliyorum sana.
Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun.
Peki sağ ol, teşekkür ederim.
Hadi size de kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Hayat nasıl gidiyor?
İyi. Hangi açıdan?
İstediğin açıdan değerlendirebilirsin. Veya şöyle bugünkü sorumu sorayım ben sana.
Orta. Sorun buyurun.
Ee, nasıl bir Türkiye'de yaşamak istersin? Hayal ettiğin bir ülke.
Nasıl bir Türkiye'de?
Ya
Hayal ettiğimiz ülke, hayal ettiğimiz Türkiye insan haklarının eee has safhada olduğu, saygı duyulduğu, nezih, kültürlü bir toplum, eee, yolsuzluğun, demokrasinin, yolsuzluğun olmadığını, demokrasinin hakim olduğu bir toplum. Böyle bir ülkede yaşamak isterdik. Eee İskandinav ülkeleri gibi adaletin tecil ettiği bir ülkede olsun isterdik, yaşamak isterdik. Böyle.
bunlar diyorsun ya. Nasıl bir Türkiye hayal ediyorsun? Nasıl bir Türkiye'de yaşamak istersin? Tarif et bize.
Valla bir şey söyleyeyim mi? Ben de gazeteciyim. Türkiye bitti.
Ama hayalini söyle, nasıl bir yerde yaşa. Hani nasıl bir yerde yaşamak istediğini söyle.
Köyde yaşarsın. Kendi bahçen olur. Domatesini, biberini ekersin.
Abi, sen kendi şahsi hayatını diyorsun.
Yaşarsın. Evet.
Abi genel olarak nasıl bir Türkiye arzu ediyorsun mesela?
Gene yok abi ya, işte aynı.
İnsanlar nasıl olsun, yönetim nasıl olsun, eğitim nasıl olsun, sağlık nasıl olsun, ortam, toplum hayatı nasıl olsun?
Vallahi her, herkes önce şununla şunu değiştirmesi lazım.
Kalp ile kafayı değiştirsinler.
Beyni değiştirmesi lazım.
Değiştirsinler. Peki, teşekkür ediyorum. Amca nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, var olun efendim.
Nasıl, hayatınız nasıl gidiyor?
Hayatım iyi gidiyor çok şükür.
İyi gidiyor, senin iyi gidiyor. Şöyle e, yaşamak istediğin Türkiye'yi, e, nasıl bir Türkiye'de yaşamak istersin? Bize tarif eder misin?
Öyle Türkiye olsa yaşarım. Eyvallah.
Yok mu? Olmaz mı? Olmaz. Abi sen ne diyorsun? Yaşamak istediğin yeter diyorsun. Evet, ülkenin umudu gençler. Uygun adım yürüyor. Evet, ülkenin umudu gençler. Evet, ülkemizin umudu gençler. Uygun adım yürüyorlar. Yok bir şey. Ülkemizin umudu gençler diyoruz. Ne diyelim yani? Çıkabilirsin. Abi merhaba.
Çözemedim bu işleri, gitti ya.
Ya, abi çözülecek gibi değil.
Niye?
İskender gibi yapmak lazım. Düğümün ortasına kılıcı indirmek lazım.
Niye?
Başka türlü düğüm çözülmüyor.
Bugün ne var sıra e, menüde?
Menüde şu var abi. Yaşamak istediğin Türkiye'yi bana bir tarif et.
Yaşamak istediğim bir Türkiye.
Türkiye'yi bana tarif et. Veya yaşamak istediğin Türkiye'de mi yaşıyorsun şu anda?
Tar Evet.
Eksikler var mı? Varsa eksikler nedir?
Eksikler kişilerin kendiliğinde, kendinde.
Heh. Anlat işte abi.
Her şeyi kendinde arayacaksın.
Anlat abi.
Organize olacaksın, güzel yaşayacaksın.
Tamam.
Organize olamıyorsan yaşayamazsın.
Tamam.
Saygı, sevgi.
Tamam.
İktisatlı olacaksın.
Tamam.
Paranı harcamayacaksın. Gerekli yerde harcayacaksın. Saygılı, sevgili olacaksın. Koordine olacaksın.
Koordine olacaksın.
Tabii. Hane, sokak, mahalle.
Evet.
Mahalle yapılanmaları. Böyle filmler.
Böyle filmler. Yok mu hayal ettiğin bir şey? Türkiye'mde şu da olsa falan dediğin.
Türkiye'de her şey var.
Var mı her şey?
Ulaşabilmek önemli.
Heh.
Kalk gidelim, gelmezsin. Ver vermezsin, al almazsın.
Evet.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Bu ne güzel kelam. Abi merhaba. Nasılsın, iyi misin? Gel gel. Erol abi bak bak. Bak şu çakır gözlere bak. Bu çakır gözleri var ya, bütün dünya alem görmeli bence.
Teşekkürler.
Abi e, nasıl bir Türkiye'de yaşamak istersin? Tarif et bize yaşamak istediğin ülkeyi.
Özgür bir ülke olmasını isteriz.
Özgür değil misin?
Tabii ki değiliz.
Bak özgürce konuşuyoruz, memleketin meydanında konuşuyoruz abi özgürce.
Bir yere kadar.
Bir yere kadar.
Otosansür mü yapıyorsun?
Mesela ben sabıkalıyım.
Ne?
Şimdi sen bir paylaşım yaptığın zaman bu dikkat çekecek.
Her deme abi sabıkalı oldun. Niye diyorsun? Kim nereden bilecek senin sabıkalı olduğunu?
Niye işte çekiyorsun burada?
He?
Çekiyorsun.
Abi tamam da yani ben ne?
Şimdi diyelim ki bunu yayınladın.
Evet.
Bir sabıkalıyla konuştu şimdi. Onunla röportaj yaptın.
No, sabıkalıyla konuş, konuşulmaz mı? Yasak mı?
Konuşulur.
Ee, sabıkalı insan değil mi?
Ama sa sabıkalı adam her şeyi konuşamaz. Bir anlamda özgür değildir yani.
Abi sabıkalı olmayan bir insan her şeyi konuşabilir mi o zaman?
Tabii ki.
Her şeyi konuşabilir. Öyle mi?
Çünkü herkes bir sabıkalı olmaya aday zaten ülkemizde.
Abi tamam da yani sabıkalı olmayan bir insan da her şeyi konuşabilir mi?
Tabii ki o da bir yere kadar.
Ama ben vatandaşlarımıza soruyorum, herkes diyor ki otosansür yapıyoruz diyor. Konuşurken laflarımızı ince elekten geçirip de öyle konuşuyoruz diyorlar.
E tabii ki, tabii ki o var.
Korkuyoruz konuşmaya diyorlar.
O anlamda özgürlük yok.
Hatta burada ben bin kişiye merhaba diyorum. Üç kişi beş kişi geliyor konuşuyor. Silivri soğuk diyorlar, konuşmuyorlar mesela. Neden?
Aslında doğru işte onu söyledim az önce.
Heh.
Silivri gerçekten soğuk.
İşte hayal ettiğin ülkeyi anlat bana abi.
İşte ben oradan geldiğim için
Bana hayal ettiğin ülkeyi anlat abi. Ne hayal ediyorsun? Nasıl bir ülkede yaşamak istiyorsun?
nasıl rahat, özgür bir ülkede yaşamak isteriz tabii ki.
Özgür bir ülkede yaşamak istersin. Başka?
Yani istediğim şeyi istediğim yerde konuşabilmek isterim.
Başka?
Bu tip şeyler başkan olsun. Rahat yaşamak isteriz.
Ekonomiksel olarak, adalet olarak, sağlık olarak, eğitim olarak.
Oralarda oldukça zayıfız zaten. Onu söylemek lazım.
İşte oralarda arzu ettiğin bir şeyler var mı yani?
Var, engelliyim ben. Engelli maaşları çok düşük.
Engelli maaşı tamam işte anlat abi. Arzuladığın, istediğin şeyleri anlat.
Kirada oturuyoruz. Belli projeler olduğu söyleniyor.
Dar gelirli insanların mesela ev sahibi yapılmasını hayal ediyorum diyebilirsin mesela.
Onu diyoruz işte zaten.
Değil mi?
Hani o anlamda konuşuyoruz.
Bu kira zulmünden dar gelirli insanların kurtulmasını istiyorum diyebilirsin yani.
Heh.
Niye demiyorsun abi?
İşte olay o. Olay o işte.
İsteklerini söyleyeceksin.
Bizim bu tip isteklerimiz var işte. Yani
Ertesi gün çocuğuma bir lollipop şekeri almalıyım ben diyeceksin mesela.
rahat alabilmeliyim.
Bir çikolatalı gofret çocuğuma alabilmeliyim de, demelisin mesela.
He. Yani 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 yani. O da var.
E bunu alamayanlar var.
Çok.
He, onu diyorum yani.
Maalesef çok.
İşte bir varsa böyle hayallerin onları söyleyeceksin.
Maalesef çok. Vallahi hayallerimiz rahat yaşamak, güzel olmak. Bu var.
Adalet mi olsun yani? Mesela gelir dağılımında bir adalet mesela olsa.
Adalet zaten çok, yani öyle bir şeylerin eline düşmüş ki.
Değil mi?
Şimdi bazı arkadaşlarım var. Cezada yatıyor mesela. Adam almış otuz sene. Aynı suçu işleyen adam üç ayda çıkıyor.
Eyvallah.
Yani adaleti burada aramayalım. E tabi önemli isimler malum. Bunlar yaşanıyor ülkemizde.
Eyvallah. Peki. Teşekkür ediyorum abi. Sağ ol.
Eyvallah Allah'ım.
Sağ ol. Şimdi Gazi Meclisimizde APO'ya özgürlük sloganları atıldı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani şimdi ben burada Ekrem İmamoğlu sloganı atınca yasak, resmini asmak yasak ama binlerce insanın katilinin sloganını gazi bir mecliste atmak hiç kimse duyarsız, hiçbir tepki yok. Özellikle milliyetçiyim, şucuyum diyenler böyle atnalı bıyıklılar var ya. Neredeler onlar?
Ya neredesiniz siz? kırk bin insanımızı öldürdü. Bu adam Gazi Meclis. Bu büyük bir hakaret ya. İnanılmaz bir hakaret yani.
Mesela mecliste APO sloganları atılması,
Meclise hakaret. Millet, millet iradesine bir katilin sloganı atılması millet iradesine büyük bir hakaret.
bunu düşünebilir miydin? Aklından geçer miydi? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ne o hani diyorlar, sen bilirsin Kürtçe.
Ge-
Biji Serok Apo mu dediler? Biji Serok Apo ne demek? Yaşasın Apo demek. Yaşasın Apo sloganları atıldı mecliste.
ya şimdi, şimdi bakın, bakın ben şimdi, şimdi ya çok kötü bir olay.
Gazi Meclisimizde ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bakın şimdi çıksaydı o mecliste hepsi yani fark etmiyor hangi partiden olursa. Selahattin Demir'de bizi Selahattin Demirtaş atsalardı saygım önlerinde eğilirdim. Neden? O adam milletvekiliydi, o adam partinin lideriydi. Terör bir eylemi yoktu. Belki yanlıydı, yansızdı. Bence bana göre ispatı yok. Onun sloganı atılsaydı çok saygıyla karşılaştırırım. Ama hapiste yatan bir katilin sloganını atıyorsunuz ya. Bu olmaz.
Bebek katilinin.
Ne katil olursa olsun bence katil. Suç giymiş mi? E, mahkeme kararı var mı? Bu adam katil diye damga yemiş mi?
Ya idam olsaydı zaten idam edilecekti.
Ya idam veya falan.
Olmadığı için, idam kaldırıldığı için edilmedi.
Sen bu sen bu adamın sen bu adamın sloganını atıyorsun. Tepkisizsin. Cumhurbaşkanı sus pus. Hani o bağırıyorlardı Kılıçdaroğlu P K K'yı getirecek. Ne oldu şimdi? Yani ne oldu? Niye suslar? Ben burada en kızdığım nokta yani hadi A K P'lileri bir kenara bırakıyorum. C H P'lileri de abi bu M H P'liler ne ayak ya?
M H P'liler.
Ne oldu sizin atnalı bıyıklarınıza? Rındırı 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 çalıyordunuz ya, at koşturuyordunuz ya Malazgirt'te. Neredesiniz? Niye sus pussunuz? Vatan elden gitti ya. Bu kepazelik yeter de artar. Özür dilerim böyle konuştuğum için acayip ağrıma gidiyor.
Estağfurullah.
Bak ben yani bu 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 iş bu iş Kürtlükle Türklükle falanla alakası yok.
Abi senin ağrına gidiyor da bizim ağrımıza gitmiyor mu ya?
Meclis
Demek ki mesele Kürtlük, Kürt sorunları meselesi değilmiş.
değil, evet.
Mesele bir katilin özgürlüğüne kavuşmasına, e, özgürlüğüne kavuşmasıymış.
Bütün çaba oraya gidiyor yani. Ben öyle görüyorum.
Bütün mesele buymuş.
Evet, bütün bütün mesele o.
Apo'nun özgürlüğüymüş yani.
Apo'ya özgürlük, bir katili serbest bırakmak, onu yıkayıp pak olup topluma getirmek. Aynı şeyde de yaptılar. Suriye'de bir katili getirdiler. Binlerce Alevi'yi katletti. Binlerce binlerce Ezidi'yi ka- katletti adam.
Şarayı diyorsun.
Katil ya getirdiler, devlet başkanı takım elbise giydiler. Apo'ya da aynısını yapıyorlar. Bu nereye kadar böyle? Niye bizim halkımız duyarsız ya? Niye bu kadar sus puslar? Niye tepki göstermiyorlar?
Neden hakikaten halkımız bu olaya tepki vermiyor? Mesela bu sanki çok basit bir olaymış gibi mecliste bir Apo sloganı atılabiliyor.
Ba- yani bilmiyorum ben yani memleketimde de benim eski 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 ülkücü arkadaşlara soruyorum.
Yani nasıl nasıl bir şey bu? Halk da tep tepkisizleşti mi halk?
Hadi. Ya işte terörsüz ülke mi istem? Ben katilsiz Türkiye istiyorum. Terörsüz ülkeyi e, ya katilli Türkiye istemiyorum ben. Terörsüz ülkeyi elbette istiyorum. Yani o katil mi gelip terörsüz ülkeye? Onsuz olmuyor mu yani?
Yani bu terörsüz ülke önceden vardı. Apo bugün girmedi ki hapishaneye. Yıllardır içeride. on sene önce niye yapmadınız? Bu kadar.
yirmi yıl önce yapabilirdik bunu yani, değil mi?
Evet, yirmi yıl önce de yapabilirdi.
Yapabilirdik. Peki mahkemede o cam kafesin içinde mahkeme edildiği gün Apo ne dedi?
Yani
Hatırlıyor musun o mahkemeyi? Ben hatırlıyorum.
ben ben her türlü şey, evet.
Dedi ki ben ülkeme hizmet etmeye hazırım dedi.
Yani
O zaman bu şeyi yaptırabilirlerdi. Ee, tamam o zaman örgüte silah bıraktır dedirttirebilirler miydi?
evet, gel hizmet et diyebilirlerdi.
Neden dedirttirmediler?
Dedirttirebilirlerdi.
Ben ülkeme hizmet etmeye hazırım dedi mi demedi mi? Cam kafesin içinde. Niye o zaman demediler?
Demediler işte ama işte bu işin içinde çok çok farklı şeyler var işte.
İpler falan atılmıştı böyle.
Evet.
He?
Hakaretler edilmişti.
Sonra idam cezası kaldırıldı.
Ben fazla geriye gitmeyeceğim ki. Yakında yani bir önceki seçimde işte Apo'yu çıkaracaklar dediler, C H P'liler vatan haini dediler, bu dediler. Ben bir berberde tıraş olurken adam öyle dedi. Ben dedi Kılıçdaroğlu P K K'ya mı oy vereceğim, M H P'ye vereceğim dedi. Şimdi kime oy verdi? Onlara soruyorum yani. Biz bunları gördük ama işte amaçları farklı.
Peki.
Çünkü iktidar her geçen gün zayıflıyor. Kendine yeni müttefikler arıyor. Ama Apo'nun çıkartma planı çok daha önceden işliyordu bana göre.
İşliyorlar.
Şimdi yavaş yavaş bu kadar yani.
Bunu ben bugün sosyal medyada o Büyük Türkiye Partisi'nin vefat eden başkanı var, Haydar Baş. Profesör Haydar Baş.
Haydarbaş, evet.
E, bunu yıllarca önce bu üç partinin bir araya gelip efendim Türkiye'yi böleceklerini anlatıyordu o videoda.
Se- seneler önce e, bugünkü olayı Apo'yu çıkaracaklar, meclise getirecekler, alkışlatacaklar. Muharrem İnce söyledi.
Senelerce önce söylendi bunlar.
Ya bu dört beş yıl önce belki yok. Bir beş altı yıl önce tam tarihini hatırlamıyorum. Muharrem İnce bunu söyledi.
Evet, evet, evet.
Bir genel kurulda söyledi adam bunu.
Evet.
Siz dedi Apo'yu çıkaracaksınız, şey diyeceksiniz. Bugün hepsi gerçek oluyor.
Peki, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sağ olun. Son söylemek istediğim şey varsa?
Vallahi söyleyeceğim tek şey var. Allah bu millete sabır, sabır versin. Çok daha kötü günler geliyor. Benim şahsi görüşüm bu yani. Siyasi olarak da, ülke olarak da, geçim olarak da. Yani örnek vereyim. Amerika'ya gidiyor, bilmem kaç tane uçak alıyor. Niye yangın söndürme uçağı almıyorsunuz kardeşim? Yüzlerce uçak aldın. Niye bir tane yangın söndürme şeyi almadın, uçağı almadın? Ben bunun altında art niyet ararım. Pahalı sıvı, sıvı gazı getireceksin. on misli, yirmi misli halka dayayacaksın. Niye? Niye? Dostun mu? Babanın oğlu mu? Ne? Ne? Ee, din kardeşin mi? Neyin nesi ya? Niye sen gidiyorsun sıvılaştırmış gaz alıyorsun? Sadece bu yeter de artar yani. Türkiye'yi özetlemeye bu yeter. Kim ne vatan evladı, kim değil, kim neler yapıyor? Bunu millet çözsünler. Şöyle bir oturup düşünsün halk. Oy verenler bilhassa. Niye gidiyor da on misli yirmi misli gazı getirip bana satacak? Kış geliyor bak, o zaman göreceğim fatura ödediklerinde. O zaman reisleri gelsin ısıtsın onları.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Söyleyeceğim laflar bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Sağ olasın.
Teşekkür ederim size.
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? İki orta müsaade, haydi bana müsaade.
Karga karga kalk dedi, çek şu dala bak dedi.